on iki Mayıs bin sekiz yüz seksen bir Fransa'nın Tunus'u işgali. Fransa, Cezayir'e yerleştikten sonra gözünü Tunus'a dikmişti. Fakat Tunus'u İtalya'da istemekteydi. Almanya ve İngiltere Fransa'yı desteklediler. Çünkü İngiltere Kıbrıs'a yerleşmiş olması nedeniyle Fransa'yı Tunus'a yönlendiriyordu. Almanya ise Alsace-Lorraine'i Fransa'dan almış Fransızların dikkatini başka yöne çevirmeye çalışıyordu. Osmanlı Devleti ise bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Rus Savaşı'nın çöküntüsü içerisindeydi. Fransa bu müsait ortamı değerlendirdi ve bazı sınır olaylarını bahane ederek Tunus'u işgal etti. Tunus Beyi on iki Mayıs bin sekiz yüz seksen bir tarihinde Bardo Antlaşması'nı imzalayarak Fransız himayesini kabul etti. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika topraklarından önemli bir parçayı daha kaybetmiş oldu. Bundan sonra Fransızlar ülkeye yüksek komiser dedikleri genel vali tayin ederek yönetmeye başladılar. Fransızlar işgal ettikleri bütün diğer ülkelerde başvurdukları zulüm uygulamalarına burada da başvurdular. Bu zulme karşı bağımsızlık yanlısı örgütlenmeler ve bazı ayaklanmalar oldu. Ancak bütün bu ayaklanmalar insafsızca ve kanlı bir şekilde bastırıldı.